Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir'de bu perşembe on altı Temmuz'da şahane aktüel ürünler gelmiş. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk olarak Vacuum Mop Mija bir C robot süpürge iki bin altı yüz doksan dokuz, iki yıl garantili. Aprila A T R yedi bin on üç şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi kırk dokuz doksan beş. Bu arada videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Arzum markasının Peta seramik tabanlı ütü iki bin dört yüz watt yüz yirmi dokuz T L. Sani dik süpürge yüz otuz dokuz T L yedi yüz watt gücünde. Elle markasının saç kurutma makinesi iki bin iki yüz watt gücünde altmış dokuz doksan beş, iki hız ve iki hız ayarında. Polo Smart Sonic yüz temizleme cihazı yirmi dokuz doksan beş. Aprila A B S bin yetmiş kendini şarj eden maskül seksen dokuz doksan beş. Banyo klozet takımı iki parça yirmi dört doksan beş farklı renk ve desen seçenekleriyle. Sofra bezi yüz otuza yüz kırk santimetre beş doksan beş farklı renk ve desen seçenekleriyle. Tek kişilik çok amaçlı yatak örtüsü yirmi dokuz doksan beş farklı renk ve desen seçenekleri de mevcut. Silk Blue bayan pratik çorap dörtlü otuz altı kırk numara arası altı doksan beş farklı renkleri de var. Kurulama bezi üçlü altı doksan beş kırk beşe altmış beş santimetre farklı renk ve desen seçenekleriyle. Borcam Paşabahçe'nin oval kapaklı tencere iki bin iki yüz elli cc yirmi dokuz doksan beş. Viabot porsiyonluk güveç seti altılı dokuz doksan beş. Dekorlu sunum tabağı dört doksan beş farklı desenleri, renkleri mevcut. Kuplu pipetli bardak üç yüz yetmiş cc üç doksan beş farklı desen ve farklı kapak rengi var. Erzak kabı iki virgül iki litre dört doksan beş yine kapaklarında farklı renklerde mevcut. Ahşap kesme tahtası ve kahve tepsisi on dokuza yirmi dokuz santimetre altı elli kuruş farklı renkleriyle. Silikon saplı ahşap servis gereçleri otuz santimetre bambu ağacından üretilmiştir altı elli kuruş. Paşabahçe'nin cam kavanoz altı yüz cc bir doksan beş. Bir de bin cc olanı iki elli kuruş. Sarımsak ezici kırılmaz dört elli kuruş. Farklı renkleri mevcut. Ahşap standlı altılı melamin sosluk yirmi yedi elli kuruş. Sosluk sekiz buçuk santimetre, stand yirmi iki santimetre. Oval kaydırmaz tepsi farklı renk seçenekleriyle altı elli kuruş.
Trend saklama kabı üçlü farklı renk seçenekleriyle beş doksan beş üç çarpı dokuz yüz milim. Cam matara çeşitleri dört yüz yetmiş cc paslanmaz metal kapak kılıf hediyeli on iki elli kuruş. Kalp ve yıldız cam tabak on beş santimetre iki elli kuruş her bir ürün. Viapot'un orta boy güveç tencere on beş doksan beş yirmi yedi, yirmi dört çarpı on iki santimetre ebatında. Borcam gri yuvarlak grill tepsi iki bin dokuz yüz elli cc yirmi yedi elli kuruş. dört raflı çok amaçlı dolap yüz yetmiş dokuz T L. Kamp taburesi oturma alanı yirmi dört yirmi çarpı yirmi altı santimetre, yerden yükseklik otuz beş santimetre on doksan beş. Termo piknik çanta kırk iki doksan beş, yirmi yedi litre iç hacim. Futbol, voleybol, basketbol topu on sekiz doksan beş her bir ürün. Katlanabilir piknik masası altmış dokuz doksan beş, taşıma çatalı portatif katlanabilir. Katlanabilir alüminyum masa tabure seti yüz yetmiş dokuz doksan beş. Grafiti led ışıklı kakay altmış dokuz doksan beş, tırtıklı kaymaz tabanı. Oyuncak mangal on bir parçadan oluşuyor, yirmi üç doksan beş artı üç yaş arası çocuklar için. Çocuk puzzle'ı üç doksan beş, kırk iki parçadan oluşuyor. sekiz çeşit, çeşit. Kitap çeşitleri üç doksan beş, Nutuk, Küçük Prens, denemeler gibi çeşitleri ile. Oyuncak üç tekerlekli bisiklet kırk dört doksan beş artı on sekiz ay çocukları için. Sporcular serisi kitapları altı doksan beş. Barbie markasının Barbie bebek yirmi altı doksan beş farklı renkleri ile. Oyun hamuru seti on parçadan oluşuyor, altı doksan beş. Dizlik dirseklik koruyucu set on bir doksan beş. iki adet dizlik, iki adet dirseklik ve iki adet bisikletten geçti. Işıklı paten doksan beş T L, otuz ve kırk bir numara aralığında. Canlı çiçek sukulent saksı çapı sekiz buçuk santimetre sekiz doksan beş. Ve canlı çiçek kalanşo sekiz doksan beş. Ahşap çiçeklik seksen dokuz doksan beş.
Tüy toplama rulosu altmış yaprak dört elli kuruş. Ahşap görünümlü plastik askı üçlü olanı dört doksan beş. Bay keten ayakkabı kırk bir kırk üç numara aralığında on altı kırk beş. Bombeli duvar saati on dokuz doksan beş, otuz beş santimetre ebatında çapları. Şövalye resim çerçevesi beş elli kuruş. Mermer desenli masa sandalye seti yüz yetmiş dokuz doksan beş. Sek markasının çamaşır makinesi yedi kilogram bin devir bin yüz kırk dokuz T L A artı artı sınıfından ve bir de beş kilogram yıkama sekiz yüz devir olan da dokuz yüz doksan dokuz A artı artı sınıfından. Helivell Full H D Android Smart uydu alıcılı L E D T V bin dört yüz kırk dokuz T L, iki yıl garantili. Mi T V Box S dört K dört yüz otuz dokuz T L, Android dokuz nokta D. Samsung Galaxy A otuz S cep telefonu iki bin dokuz yüz doksan dokuz, iki yıl garantili. Merkaus kablosuz ağ genişletici yetmiş dört doksan beş, üç yüz M H P S. Piranha Gaming klavye iki yıl garantili otuz dokuz doksan beş. Yine Piranha markasının gaming kulaklık iki yıl garantili kırk dokuz doksan beş. Philips L E D Bulb dokuz altmış watt L E D ampul on doksan beş, iki yıl garantili. Piranha Stereo bir artı bir hoparlör yirmi dört doksan beş. Telefon, tablet ve bilgisayar uyumlu kablodan sensör kontrolü. Gaming mouse iki yıl garanti yirmi dokuz doksan beş Piranha markasının kumaş kablo. SanDisk altmış dört gigabayt U S B bellek iki yıl garantili elli dokuz doksan beş. Piranha iki bin yirmi iki mikrofonlu metal kulaklık on dört doksan beş. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.